Bölgeye çok sayıda ambulans sevk edildi ve şu anda Doğan Haber Ajansı'nın görüntüleri geliyor ekrana. İstiklal Caddesi'nde bir patlamanın meydana geldiğini biliyoruz. E, görüntülerden şu ana kadar sadece işte sizler de izliyorsunuz. Polis ekiplerinin polis araçlarını görüyoruz. E, bir güvenlik önlemi alındığını görüyoruz. Ama patlama ile ilgili henüz elimizde sizlere aktarabileceğimiz bir detay, bir bilgi yok. Ee, sadece işte Anadolu Ajansı da geçti. Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde bir patlama meydana geldi. Ee, bölgeye tabii ki hemen ambulanslar sevk edildi. Ama patlamanın nedeniyle ilgili şu anda herhangi bir bilgi elimizde yok. Ama e, en kısa sürede Habertürk ekipleri de orada olacak ve biz gelişmeleri bu ekranda aktaracağız. Ee, tabii ki bu yöndeki e, her haber bir tedirginlik ve bir e, acaba sorusunu gündeme getiriyor. Çünkü son olarak işte geçen pazar Ankara'da bir e, terör saldırısı meydana gelmişti ve o günden bu yana da e, özellikle büyük şehirlerde e, sosyal medyadan e, yayılan pek çok spekülasyonla birlikte bir tedirginlik de vardı ve sık sık biz yetkililerin bu konudaki açıklamalarını da ekrana getiriyorduk. Paniğe kapılmaya gerek yok deniyordu. İstanbul İstiklal Caddesi'ndeki patlamanın nedenini bilmiyoruz. Dolayısıyla o detaylar geldikçe ancak sizlerle paylaşabileceğiz. Habertürk ekipleri de şimdi olay yerine doğru gidiyor ve e, biraz